Anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Her yıl 19 Mayıs tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bayramı olarak kutlanan bugünün tarihi önemi nedir? 19 Mayıs neden ve nasıl milli bayram olarak kabul edildi? 1914-1918 yılları arasında süren Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu yenilgiye uğradı. Yüz binlerce insan savaş koşullarında hayatını kaybetti. Savaşın sonunda imzalanan Mondros Mütarekesi, Osmanlı İmparatorluğu'nu fiilen ortadan kaldırmanın yolunu açıyordu. Osmanlı İmparatorluğu ve İtilaf Devletleri arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda 13 Kasım 1918'de İstanbul'a düşman askerleri gelmeye başlar. Bu süreçte Suriye cephesindeki görevinden dönen Mustafa Kemal Paşa, Adana treninden inip Haydarpaşa rıhtımına ayak bastığında düşman gemilerinin zafer bayrakları açmış şekilde toplarını sağa sola çevirerek İstanbul limanına girdiklerini görünce geldikleri gibi giderler sözünü söyler.